iki bin yirmi bir model Ford Courier Deluxe araca orijinal hız sabitleyici ve limitleyici taktık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz direksiyonda. Çerçevesiyle birlikte değiştirdik. Testini yapıyoruz şimdi. Hız sabitleyicimizi açtık. Şöyle arttırıyoruz. Şu an ayağımızı gazdan çektik. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle şurada da görüyorsunuz ışığını zaten. Azaltıyoruz şöyle. Araba da yavaşlıyor. Frene bastığımızda otomatik devre dışı kalıyor. Artıya bastığımızda yine aynı şekilde yanıyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle. Ayrıca aracın gizli özelliklerini de açtık. Diğer açılan özellikleri de bizim yaptığımız uygulamaları sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.